Aşkına var mı çare gönlümde bunca yare sızlıyor senin uğruna Aşkına var mı çare gönlümde bunca yare sızlıyor senin uğruna Dağlarına dargınım yollarına yorgunum gözlerine sürgünüm ya Sensizlik bana zulüm kalbimde açan gülüm yer gelmezse gelsin ölüm Dağlarına dargınım yollarına yorgunum Gözlerine sürgünüm yar Sensizlik bana zulüm kalbimde açan gülüm yer gelmezse gelsin